Başkan Aşkın Tören öncülüğünde, klasik belediyecilik hizmetleriyle şehre, kültürel ve sosyal yönlü çalışmalarıyla da vatandaşların hayatlarına dokunan Altınordu Belediyesi'nin mobil sağlık tarama aracı binlerce vatandaşa kapılarında birinci basamak sağlık hizmeti sundu. Sağlık tarama aracı son olarak Kurtulmuş, Bayadı, Gökömer, Gümüşköy, Delikkaya, Kaya Dibi, Topluca, Artıklı, Yeşilköy, Altın Yurt, Acılar, Kovancı, Pelikli ve Günören mahallelerinde yapılan sağlık taramalarından 2500'e yakın vatandaş faydalandı. <laughs> Muhtar ve vatandaşlar Hizmetten dolayı başkan aşkın törene teşekkür etti. Hacılar maalesef bugün tarihiminlerinden birisini yaşamaktadır. İmkan olmayan her gün orduya hastaneye gidemeyen vatandaşlarımız geldiler. E, muayeneler oldular, şeker ölçümlerini, tansiyon ölçümlerini yaptırdılar, kanser taramasını yaptırdılar. Bu bizim için kurtuluş, bizim için çok anlamlı e, ve değerli bir hizmet hizmetlerinden dolayı Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Buradan kendilerine de selamlarımı iletiyorum. Vallahi Aşkın Başkan'a teşekkür bile az geliyor. Bütün hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bütün hizmetleri bize elinden geldiği kadar bize iyi verdi. Hale de vermekte. Onun gibi bir başkan daha gelmez. Aşkın Başkan'a çok çok teşekkür ederiz bize bu hizmeti gönderdiği için. Aşkın başkanımızca çok teşekkür ederim. Yani çok iyi, güzel. Teşekkür ederim Aşkın Başkan'a.